Of, çok sıkıldım. En iyisi aşağı inip bahçede Rarity ile biraz oynayayım. Aha, camdan gördüm bile Rarity'yi. Merhaba Rarity. Hoş geldin. Gel biraz parkta oynayalım. Bence de. Hadi gel. Tamam. Tek kişilik yer var, orayı da ben kaptım. Ha ha ha. Ya of. Önceki sefer de sen oturmuştun. Bu sefer bari ben oturayım. Hayır. Ne demiştik? İlk gelen bankı kapar. Hem neden iki tane yapmamışlar? Çok saçma değil mi? Vallahi bilmiyorum. Her neyse. Ağaç çok güzel değil mi? Evet. Her neyse. Senin en sevdiğin renk ne? En sevdiğin renk tahmin edeceğin gibi. Saçımın ve şuradaki çiçekler gibi pembe ve yeşil. Aa, baksana. Yerdeki çiçekler gibi de öyle mi? Evet de biraz saçma sorular soruyorsun, farkında mısın? Çünkü şurada bir şey dikkatimi çekti. Oradaki çiçek pembe değil. Ne? Hop! <laughs> Seni kandırmak için yaptım. Ya ama Rarity, bu haksızlık. Ne kadar da safsın. Ben hiç böyle saçma sorular sorar mıyım? Öf Rarity ya. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Hoşçakalın.